O interneti ortadan derhal kaldırsınlar. Yoksa o uzaylıların anasını satarım ha. Babasını da kucağına veririm.
Görünmeyince nereye gideceksin bir yere ya? Kardeşim görünmezse nereye gideceksin bir yere? Görünmezse ne yapacaksın kardeşim ya?
Vallahi her yere giderim. Türkiye'yi dolaşırım ilk önce. Türkiye çok güzel bir şehir.
Karşındaki uzaylı. Küfür etsen ne olacak ki? Uzay silahı vardır, bir şeyi vardır. Ne de olsa uzaydan gelmiş adam. <laughs>
Tekrar erkek olmak için elimden geleni yapmak isterdim. Hele de böyle bir ülkede kadın olmak istemezdim.
Bir şey diyemem. Herkesin görüşü, fikri. Ne diyebilirim ki?
Bir şey olabilirdi ya. Ne bileyim ben nasıl tarif etsem acaba?
Daha çok var. 1,5 milyar daha yaşayacağız bu dünyada. İnşallah ben de 1,5 milyar yaşarım. Çok komik. <laughs>
Eşcinsellik yasaklandı mı bu Türkiye komünist devleti ne olur o zaman? Kaos olur, büyük kaos olur ortada.
Yani şöyle söyleyeyim, erkeğin kadın cinsiyetlisiyim yani. Bir bayanla yatamıyorum yani. Sosyal medyada bir bayanla yatamıyorum yani.
Eteş nedir? Eteşim geldi mi eteşim var denilir. Eteşim var dedi mi bakarım eteşim var.
Eşcinsellik. Sonuçta düşünsene. İkimiz. Yani.
Mesela düşen bir uçakta bir ateist bulamazsın bence.
Kameraman bizi meşhur etsene. Kameraman bizi meşhur etsene.
Yasaklansın. Çünkü bir bayanla diğer bayan birbirlerinden hoşlanıp da birbirleri sevişirse olmaz, <laughs> bize kız kalmaz yani. <laughs>
Köpeklere bu muamele yapan belki o insanlar onlardan bence daha hayvan bir insanlar.
Bir de doktorlara çok kızıyorum. Bu doktor başka söylüyor, öbür doktor başka söylüyor, öbür doktor başka söylüyor. Nasıl olur? Sen başka söylüyorsun, öbür başka söylüyor, öbür başka söylüyor. Nasıl olur bu?
Mutluluk parayla gelir.
Ales güle güle git. Ne yapalım yani?
Dün gece sevgilim aradı birden, ayrılalım dedi, hayır yok senden. Beşiktaş'ı daha çok sevdim benden. Bitti gitti dersin, soran olursa.